As TV ekranlarından herkese merhabalar. Bugünkü konuğum yazar Aşikar Yapıcıer. Konumuz genç yazarlar. Aşikar Hanım'ın kitapları ve hayatından bahsedeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şunu söylemek istiyorum öncelikle. Yani bulunduğumuz çağ itibariyle bir tüketim toplumuna doğduk. O yüzden 22 yaşında iki tane kitap çıkarmanız gerçekten çok özel. Bunun için çok tebrik ediyorum sizi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Öncelikle sizi tanıyalım. Yani yazarlık dışında neler yapıyorsunuz?
Ben Aşikar Yapıcıer. 22 yaşındayım. 2000 doğumluyum. Sektör için çok genç ve dikkate alınmayacak bir doğum tarihi diyebilirim.
Bence dikkate alınacak bir doğum tarihi çünkü dediğim gibi henüz 22 yaşındasınız, iki kitap yayınladınız.
Evet.
Bence bu önemli bir başarı.
Önemli bir başarı olduğunu düşünüyorum ama diğer taraftan da toy olarak hani sektör çok yaşlı.
Evet.
Fazlasıyla artık hani tutunan direkler var ve onları artık bırakılması lazım. Fakat hani önünü açmıyorlar. Yeni mezun oldum. Abant İzzet Baysal Üniversitesi Türkçe Öğretmenlik Bölümünü. Ayrıyeten de sosyolojiye ilgim var. Adana'da doğup büyüyüp hani Çukurova'nın kültürüyle harmanlanan bir insanın sosyolojiye ilgi duymaması gibi bir lüks olamıyor. Ayrıyeten de sanatla ilgileniyorum. Hani genel olarak hani bilim, sanat vesaire bu alanlarda bir şeyler okumayı, yazmayı çok seviyorum. Öğretmen olmak istiyorum. Türkçe öğretmenliğini yapmak istiyorum belirli bir süre. Onun dışında yabancılara Türkçe öğretimi bölümünde profesörüm Halit Karatay bölüm başkanımızın da verdiği hani telkinlerle beni oraya yönlendirdi. Bu da benim birçok alanda da ilgi alanımı şekillendirdi. Akademik sürecimin olmasını da bir yandan istiyorum. Bunun için de bir çalışmalar da kendi çapımda yapıyorum.
Peki kitap yazma fikri, düşüncesi nereden geldi? Yani başınızdan bir olay mı geçti, bir şeyden esinlenip ben bunu yazmalıyım mı dediniz? O motivasyonu kendinize nasıl buldunuz?
Pandemi dönemi hepimiz için çok korkunç bir zaman dilimi oldu. Herkes eve tıkandı.
Evet.
Bunalımlar, anksiyeteler, depresyonlar, herkes peşi peşine alınan kilolar. İnsanlar bunu bu yönden bakıyor. Ama benim için tam anlamıyla öyle değildi.
Cidden mükemmel bir zaman dilimiydi kendimi keşfetme noktasında. Ben işte üniversite 2018'de başladım. Ama okuma serüvenim benim 11 yaşlarında başladı. 11-12'li yaşlarda. Ve ilk okuduğum kitap da Alişan Kapaklıkaya'nın Ben Bunları Kimseye Anlatamadım adında bir kitap olması lazımdı. Bir öğretmenin yaşadığı serüveni anlatıyordu. Daha sonrasında bu okuma alışkanlığını artık rutin haline getirdim. Hani yemek yemeyince karnınız nasıl acıkıyorsa, bir şeyler okumayınca, hani okuma kültürünü edindikten sonraki süreçte ben de yoksunluk çekmeye başladım kitaplarda.
Beynim acıkıyor diyebilir miyim?
Ve beynim acıkıyor diyebilirim. Hatta o kadar yani sıkıntılı süreçlerden geçtim ki cidden o süreçlerde ücretsiz seyahat hakkımı kullandım. Ben kitap okumayı öyle görüyorum. Ücretsiz seyahat hakkıdır. Ve okudukça başka yerlere göç ettim. Bir gün Brezilya'daydım, bir gün Amerika'nın Seattle'ındaydım. Bir gün İstanbul'un Balat sokaklarından Sirkeci'ye doğru gittim. Hani bu süreci böyle değerlendiriyorum. Ve ayrıyeten de oturduğumuz yer konumu bakımından çözüm süreci döneminin bitişine denk geldi ve çok sıkıntılı bir süreçti. Hani ortaokul ve lise hayatım, hani sokaklardaki güvenliğin minimum seviyede olduğu, hani <clears throat> güvenlik sorununun yaşandığı dönemlerde. Ve hani babam bu konuda çok tutucudur o dönemlere baktığımda. Ve hani bir yerlere bir yerden bir yerlere giderken hep işte ailecek veyahut da baba anne eşliğinde gidiyordu. Tabii bu konuda hani biraz kendini keşfetme noktası bu sefer kitaplarla oldu. Ben daha sonrasında üniversiteye gittiğimde, üniversiteye gittikten sonra kendi başıma kalınca bir şeyler hani bir şeyleri kimseye anlatamayınca veyahut da gördüklerinizi duygulara dökemeyince, kelimelere dökemeyince bu sefer kaleme tutunuyorsun. Kimisi işte spora tutunur. Yani hırsını o şeyden hani motivasyon kaynağını enerjiden alır. Ben kalemden aldım enerji. Ve bu Allah tarafından bir yeti olarak görmeye başladım artık. Yani çünkü ben kelimelerle ifade ettiğimde, hani bunu sözcüklere döktüğümde çok zor oluyor benim. Ama kalemle bunu anlatmaya başlayınca daha iyi ifade ettiğimi düşünüyorum. Bir de algı olarak çok fazla kişilik olarak yani insanların duygularını çok çabuk algılayabildiğimi düşünüyorum. Ve bu bana çok çabuk geçiyor. O yüzden hani karşı tarafın duygularını çok çabuk özümseyebiliyorum. Üniversitenin birinci ve ikinci yılında kaleme almaya başladım. Ortaokullu yıllarda da denemelerim olmuştu ama hani birkaç kişinin, çevremdeki kişilerin işte hani dalga konusu olunca onları toplu halde bir şey mangal külünde yakıp gitti.
Bunu yaptığım için pişman mıyım? Hayır değilim. Hani tekrardan eğer kader sizi oraya sürüklüyorsa kesinlikle olabiliyor. Tekrardan başlayabiliyorsun.
Kesinlikle. Onu da konuşacağız.
Tamam. İşte pandemi döneminde başladım yazmaya. Pandemi döneminin öncesinde birçok dergiye yazı göndermiştim, yazdıklarımı. Fakat Twitter, Instagram takipçimin olmamasından kaynaklı ki o dönemlerde Instagram kullanmıyordum. Benim yazılarımı kabul etmediler. Hani bir popüleriterliği olmadığından kaynaklı. Sonrasında ben yazmaya devam ettim. Bazı bloglara gönderdim, e-bloglara. Kalemi Aşikar mahlasını kullandım çünkü çok utanıyordum yazdıklarımda. Hani işte çilekeş, ondan sonra ne bileyim hani bunları nereden buluyorsun bu ağdalı cümleleri falan, sağdan soldan bir şeyler duymamak adına ve kendimi de tatmin etmek adına bir mahlas adı altında yaptım. Daha sonrasında fark ettim ki okunuyor ve beğeniliyor. Hani yazdıklarım değer görülüyor belli bir çevreden. Artık Aşikar Yapıcıer ismini ve soy ismini kullanma zamanının geldiğini düşündüm. Ve ondan sonra süreç hızlanmaya başladı. Kırılma nokta 2020'nin sonuydu.
İlk başlarda çevrendekilerin tepkileri neler oldu? Yazılarını, denemelerini okudum.
İlk oda arkadaşlarıma falan okuyordum. Edebiyatla ilgili olanlara, ilgisi olanlara falan. Onlar ya Aşikar bunları kesinlikle sen şey yapmalısın. Bir dergiye falan göndermelisin. Dergilerin serüveninden sonra da ya olsun bekle, yani bir kapı açılır. Hani motivasyonu onlar sağlıyordu sağ olsunlar. Ve hocalarım da ilkokul, ortaokul, lise çağlarındaki hocalarımda da bu şeyi, öngörüyü onlardan alıyordum ama kendime inanmıyordum. Bende o öyle bir problem var zaten. Herkes bana inanır ama ben <laughs> kendime inanmıyorum. Ve sonrasında işte e-yazılara döktükten sonra sosyal medyadan geri dönüşler çok güzel oldu bana. O beni umutlandırdı zaten.
O zaman hemen ilk kitabınızdan bahsedelim. Dilhunların Bozkırı, şöyle de göstereyim. Deneme kitabı.
Evet.
Nelerden bahsediyor bu kitap bizlere?
Dilhunların Bozkırı yaklaşık 2017'den itibaren kaleme alınmış, daha sonra demlenilmeye bırakılmış şiirler ve denemeler. Öyle söyleyeyim size. Ve bunların hepsi bloglarda paylaşıldı. Fakat bir kitap çıkarma noktasında sosyal medyadan bana ulaşan bir ağabeyimdi.
Ve o bana karşı hani bu konuda çok yüreklendirdi ama ben şey dedim, hani ben kitap basamam, hani dalga geçerler benimle. Sen kimsin derler ki bunların dönüşlerini aldım ama o beni çok umutlandırdı. Hatta yayın eviyle tanışmama da vesile olan kişiydi. Sonrasında kitaba bir sponsor gerekiyor. Çok umulmadık bir yerden. Üniversitede burs aldığım bir ağabeyim Almanya'dan yardımcı oldu. Nihat Samast, kendisine çok teşekkür ediyorum. Yani o kitabın çıkmasına vesile olduğu için çok değerli bir insan. Ve şiirlerimi, denemelerimi okuyup akşamları arkadaşlarıyla sohbet esnasında hadi Aşikar hani bize bir şiir okuyup gönderir misin veyahut da hani yazdıklarını bizimle paylaşır mısın, bugün ne yazdın diye hani geri dönüşlerle beni umutlandıran kimsedir. Ve her bir yazının bir hikayesi var. Kendimle ilgili iki tane falan kendi adıma yazdım. Diğerleri ben diliyle yazılmış olmasına karşı benimle bir bağlantısı olmayan, çoğu zaman hani dertlerini anlatan insanların veyahut da sokakta, parkta oturup izleyip yazdığım hikayelerin, gördüğüm hikayelerin şiire ve denemeye dönüşmüş halidir. Genellikle zaten soyut kavramlar üzerinden gidiyor. Ve ben diliyle yazılmasının temel problemi de şu, insanların ben diliyle okuyabileceği bir şeylerinin olmamasından kaynaklı olarak elim. Ve hani uzun zaman bekledim. Ama çok aceleye geldi bir bunları. Biraz hani sağdan soldan insanların destek ve gazlarıyla oluşan bir kitaptı ama bu kadar hızlıya gelmemesi benim hatam. Gelmemesi gerekiyordu. Ve arkadaşlarım, hocalarım, üniversitedeki hocalarım gördüklerini aşikar işte şurada hatalarım var. Burada şunu yapman gerekiyor. Derdimi de çoğu zaman anlatamadım. Çünkü gerçekten çok aceleye gelmiş bir kitap oldu. Benim dışımda sistematiğine gelişti bu kitap. Tamamen tevafukla bağlantılı oldu. Ama sahip çıkılması gerektiği noktada sahip çıkılmamış kitaplar olarak da ama okuyanın da gerçekten ruhuyla okuyan insanların da yani tanıdık tanımadık herkes muazzam eleştiri.
Aceleye gelen konu içinde yazdığınız dilden kaynaklı mı? Yoksa hani eksik hikayeler var, yarım hikayeler var. Hangi konuda içinize sinmedi, yarım kaldı?
Şöyle söyleyeyim, eksik kalan noktalar şunlardı. Kesinlikle belli başlı bir düzenlemeye gidilmesi gerekiliyordu. Tek tek üstüne konuşulması gerekiyordu. Biz toptan konuştuk çevremdeki insanlarla. Bu ilk kitap ve hatalarla dolu olmasının çok normal olduğunu söyleyen çevrem, hocam.
Sayın Hamdi Birgören bu konu üzerine bana çok telkinde bulundu. Yani tek tek düşünülmesi gerekiyor dedi. Her cümlenin üstüne tek tek konuşulması. Yani bu senin hatalarından çıkarttığın bir ders olsun ve ikinci, üçüncü kitaplarında bunu tekrardan düşünerek üzerine yaparsın diye. Bazı kelimeler yerinde kullanılmadı, ondan sonra kaydırmalar oldu, editör istemsiz hataları oldu. Onun dışında ama yine de yaşa göre ve zamana göre iyi olduğunu bana ısrarla söyleyen çevremde oldu.
Peki ikinci kitabınız var. Yeni çıktı galiba.
Evet, evet, çok yeni, çok taze.
Vuslata Şah Eşkıya ve Hevdil. Yani kitapların isimleri de güzel bu arada.
<laughs> Evet, üstüne de konuşabiliriz.
Yani kesinlikle <laughs> içerikleri de güzeldir. Şöyle göstereyim. Bu kitap galiba roman.
Evet, novella tarzı kısa roman.
Aha.
Aha.
Bu kitapta bizi neler bekliyor peki?
Ya bu ya benim çocukluğumun verdiği saflık var bu kitapta. Yani iki kitabı da çok seviyorum ama ben efsanelere ve mitlere çok ilgi duyan bir insanım. Özellikle bulunduğumuz yer mükemmel bir coğrafya. Çukurova çok güzel bir coğrafya ama Türkiye çok güzel bir coğrafya. Anadolu mükemmel bir yer. Gerek hani Muazzez İlmiye Çığ'ın üzerine aşkla çalıştığı o Sümer kültürü, Sümer efsaneleri, gerek işte Hitit, Babil, hani bunlar üzerine tek tek oturup milyonlarca hikayeler, sayfalarca yazılar çıkabilecek değerde konular ve efsaneleri barındıran durumlar. Vuslata Şah, Eşkıya ve Hevdil isimleri hem anne tarafımın hem de baba tarafımın zamanında beğenilip sevilen insanların isimlerini kullandı. Mesela Hamo benim kendi dedemin Mehmet'in kısaltması. İşte Kürt Fido benim dedemin annesi hala yaşıyor. Hani onu kullandım. Ama karakterler olarak birbirlerinden çok bağımsız. İşte Emine'nin benim anneannemin isminin olması. Ama Hevdil ve diğer kişilerin kesinlikle oradaki yörelerden sağdan soldan duyduğum insan. Ve bizim coğrafyada şöyle bir şey var. Hani bunun üzerine uzun uzun konuşmak isterim. Ben Bolu'ya üniversite okumaya gittiğimde tek kültür, hani ya da 3-4 kültürün beraber yaşadığı ve anlaşamadığın, işte köyden köye kız vermenin bile çok sorunlu olduğunu gördüm. Ama bizde insanların birbirine alışkanlıkları ve bağlılıkları var. İşte fellahların, Kürtlerin, işte Alevilerin, Türkmenlerin, Yörüklerin birbiriyle yaşayıp birbirinden kız alıp verme noktasında daha kolay süreçlerin yaşadığını gördüm. Bu benim kendi özümsediğim nokta. Ve bizim kapılarımızın, pencerelerimizin sıcaktan dolayı açık olması, insanlarla olan diyalogların ve değerlerinin artmasına sebebiyet verdiğini. Şimdi kışı soğuk bir yerde yaşadığınızı düşünün. Ve yaşadığınız noktada her zaman kapınız, pencereniz kapalı olsun ve dağınık yerleşme olsun. Siz iletişiminizi geliştiremezsiniz. Kullandığınız kelime 1000 kelime, günlük kelime dağarcığınız 1000 kelime olur. Ama çok fazla iletişim kurduğunuz bir coğrafyada kelime dağarcığınız yükselecek, insanlarla iletişiminiz yüksek olacak, sosyal çevreniz de iletişim diliniz fazlaca olacak, enerjiniz yüksek olacak. Bizim coğrafyamızın sağladığı en büyük değerler bunlar ve çok çocuklu, çok kültürlü bir yapıda sahip olmamız insanlarla olan iletişimimizin daha sıcak ve değerli kılıyor. Ben öyle görüyorum. Çünkü hepimiz birbirimize muhtacız buralarda. Kapınıza döktüğünüz kırmızı biberlere salçanızı yapmak için karşı komşunuza muhtaçsınız. Veyahut da işte bu bölgeyi yani genel olarak işte Antalya, Mersin, Adana, Antalya bizden kültür olarak biraz daha farklı ama hani Adana, Hatay, Mersin, Gaziantep, Kilis vesaire, hani buralar sınıra yakın, çok fazla göç alan, geçiş noktaları olduğundan dolayı herkes bir şeylere, yeniliklere açık. Gettolaşmış mahallelerde gelenekleri içe dönük olsa da ama biz dışarıya doğru dönük noktalarımız da olabiliyor. Yeniliklere daha çabuk alışabiliyor. Çünkü kapalı bir toplumdayız. Sürekli bizim üzerimizden güzergahla geçen insanlar oluyor. İşte Müslüm Gürses'lerin, Bergenlerin, Abidin Dino'ların, Yaşar Kemal'lerin, Orhan Kemal'lerin geçtiği bir güzergah burası. Sanatın ve sanatçının doğduğu bir coğrafya. Bunun en büyük temel sebebi ise bizim hepimizin iletişimsel olarak açık olmamızdan kaynaklı. Pamuk toplamaya giderken o toprak ağasının Kürt bir işçiye de ihtiyacı oluyor, Çingen bir işçiye de ihtiyacı oluyor. Şöyle söyleyeyim, Türkmen bir işçiye de ihtiyacı oluyor. Bunlar da birbirlerine alışmalarını kolaylıkla sağlıyor. Bütün zamanını izlediğinizde farklı farklı insanların bir arada yaşadığını görürsünüz. Ya Yılmaz Güney'in filmleri bu konuda külttür. Bunun da Yılmaz Güney'in filmlerinin bende de büyük etkisi var. Ama kitabı yazmamda en büyük bana ilhamı veren şeyim, Dengbej ustası Şakir olmuştur. Dinlediğimde o ruhu almışımdır. Topraktan, tarihten ve efsanelerden. Kendisinin dengbejlerindeki en büyük mitlerden kullandığı genellikle doğunun mitleri.
Bunu siz de eğer dinlemediyseniz dinlediğinizde bunu hissedeceksiniz.
Yani aslında saydığınız, söylediğiniz şeyler gerçekten yani siz söyleyince fark ediyorum. Gerçekten böyle nasıl söylesem varlar ve siz bunu fark etmişsiniz. Mesela ben bunu yeni fark ediyorum. Siz söyleyince gidelim ki gerçekten evet böyle bir şey var. Böyle bir coğrafyada yaşıyoruz.
Hı hı.
Ben nasıl fark etmemişim? Yani gerçekten hem bunun farkında olmak, bunun üstüne kitaplar yazmak gerçekten çok özel. Tekrardan tebrik ederim sizi.
Çok teşekkür ederim.
İmza günü düzenlemeyi düşünüyor musunuz?
Benim iki imza günüm oldu. İkisi de İstanbul'da oldu. İstanbul bu konuda çok sahip çıktığını düşünüyorum ama çok kalabalık şehir. Hayatta en son yaşayacağım şehirlerden biri. Çünkü benden herkes de var. Yani herkes bir yerlere koşuyor. Herkes bir yere yetişmeye çalışıyor. Sürekli bir hız var. Kalabalık ve benim gibi hani eli kalem tutan bir sürü insan. Hani orada ben kendimi sıradan hissediyorum. Orada bir imza günüm oldu. Sarıyer Edebiyat Günlerinde ve Kartal Kitap Fuarı'nda. Sarıyer çok başkan ve başkan yardımcısı, gerek sekreterler çok beyefendi, hanımefendi insanlar. Ama şöyle söyleyeyim, fazla burjuvazi. İstanbul'un burjuvazi kesimi ve emekli kesimini oluşturduğu için ben bir lezzet alamadım açıkçası. Yanlış anlamasın hani oranın çalışanları ve yönetimi. Sadece hani halk kesiminin verdiği imaj öyle.
Siz biraz daha Anadolu insanısınız diyebilir miyiz?
Ya o da sanırım Yaşar Kemal'i ve Orhan Kemal'i çok okumaktan kaynaklı. Kartal mesela daha böyle canlıydı. Hani halk vardı orada. Karışık bir halk vardı ve hani gelen bir şeyler sonra merak ediyordu. Ve Kartal'da daha böyle ateşli günler yaşadık diyebilirim. Ayrıyeten de Gökhan Yüksel ve Adem Uçar hani bu konuda tabandan geldikleri için daha böyle hani bir şeyler yapmaya meraklı, halkın ne istediğini bildiklerinden kaynaklı olarak belirli bir düzenin dahilinde şeyler de oluşturmuş. Ve Kartal'daki kitap fuarındaki imza etkinliğim daha verimli geçti. Ayrıyeten de sahip çıkanların, gelenlerin benden yaşça büyük olması ve onlarla ettiğim sohbetin lezzeti bambaşka. Ama Adana'da Zeydan Karalar ve Akif Başkan isterse hani neden olmasın? Yani değerlendirmek isterim ben.
Şimdi başta söylemiştiniz.
Kitap yazma aşamasında acaba ne derler diye düşünüp gizliden paylaşımlar yaptığınızı başta söylemiştiniz.
Hı hı. Evet.
Yani demotive eden insanların dışında sizi motive eden insanlar, sizi teşvik eden insanlar, her zaman arkasında olduğunu hissettiren insanlar kimlerdi? Onları da buradan hem isimlerini almış olalım hem teşekkür etmiş olalım.
Ya şöyle söyleyeyim. Çok mükemmel insanlarla tanıştım. Tamam, hepimizin aile çevresiyle, oturduğu çevresiyle sorunlar olabilir ama benim de yani belli başlı konularda sorunlarım olabilir. Ama ben hayatıma çok mükemmel insan. O da dünyaya bakış açısıyla alakalı olduğunu. İyi hissedince, iyi düşününce insanlarla gerçekten sizin gibi insanlardı. Ben hani hangi birinden bahsedeyim? Benim lisede en sevdiğim değerli hocam Mehmet Bilgiç, müdür yardımcısıydı. Bana bir amca, bir baba gibi oldu hocadan. Ayrıyeten de lisedeki hocalarımın hepsi öyle oldu. Sonrasında yani üniversiteye gittim. İkinci haftasında okutmanım, çok değerli hocam. Hani oranın yerlisi ve hani muazzam değerlere sahip olan açık uçlu bir insandı ve farklı kültürden gelmiş bir öğrenciyi nasıl adapte edebilirim kaygısıyla bana yaklaştı ve bana şu sözü söyledi, hiçbir zaman aklımdan çıkmaz. Sen çamura bulanmış bir inci tanesisin. Sadece bir sarrafın gelip üstünü temizlemesi gerekiyor diyerek hayatımı bambaşka bir noktaya taşıyan Hamdi Hocam, Hamdi Birgören. Alan başkanım aynı keza öyleydi. Halit Hocam, Halit Karatay kendisi bana çok değer verdi. Bir hani makamın verdiği bir şey olur, kibir olur ama ben onda hiçbir zaman öyle bir şey hissetmedim. O da beni daha çok bölüme ısındırdı. Hani aklıma eğer gelmiyorsa affola, işte Ertuğrul Deniz Köse arkadaşım, Ekin çok değerli bir arkadaşım var Ekin adında. O daha sonrasında Nihat abim, Nihat Samaz, Kuzey Yakup Aslantaş, annem, babam, özellikle annem yazma sürecinde ve okul sürecinde her zaman için bana destek. Babaannem, dedem, dedemle çok atışsak bile o da beni içten içe destekledi. Arkadaşlarım, yakın arkadaşlarım. Hani benim arkadaşım bu kitap sürecinde Sevda adında bir arkadaşım var. Kitap sürecinde o kadar çok zorluklar çektim ki Dil Bunların Bozkırı'nda. Benim arkamdan gelip böyle ya hadi senin ihtiyacın olur deyip hani para sıkıştırıp beni işte kitap tanıtımlarına gönderen bir insan oldu. Bir abla gibi. Bambaşka dünyalara adım atmamı sağlayan tabii ki çevreniz olabiliyor. Ama şöyle bir durum var.
İnsanların bu zorlu süreçlerin kimin yanında olduğunu, kimin yanında olmadığını bu süreçlerde görüyoruz. Kanınızdan, canınızdan bile olsa bir hayırlı olsun, bir bravo demek dile varmayacak kadar ağır olabildiğini görebilen insanlar çok fazla. Ama böyle süreçlerde insanları tanıyorum. Ve ben insanları 22 yaşından önce tanımaya başladığımdan dolayı hayata teşekkür ediyorum artık, lanet etmiyorum. Çünkü mükemmel kazanımlar sağladı. Kitap yazmak değil mevzu bahis olan durum. Mevzu bahis olan durum insanları ve çevrenizi tekrardan gözden geçirebilmekte ve tekrardan hayatınızda yeni hikayelere sebebiyet ve başlangıcı sağlayabilen durumlar. Bunu ben artık bu şekilde nitelendiriyorum.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Size kitap yazma aşamasında işte sıkıntılardan bahsettim.
Hı hı.
Sizin gibi kitap yazmak isteyen, bir şeyler üretmek isteyen
Kitap yazmak, ya Nils Adana'ya bir röportaj verdim yakın bir. Orada buna benzer bir soruyla karşılaştım. Kitap yazma süreci. Kitap yazmak eğer değerlendirmek gerekirse bardağını dolduğunu hissetmediğiniz sürece elinize kalem alın. Hayattan böyle bir hevesiniz varsa bile kırılıyor. Zaten bir şey, hani ilham diyorlar ya. İlham geldi, ilham gitti. Hani o ilham noktasında zaten kaleme almayı. Benim Bolu'da çok sevdiğim, çok değer verdiğim ailem var. Baba gibi oldular bana. Hasibe Özkaynak'la Ahmet Özkaynak. Onların işte büyük çocukların ismi Ahmet. Ahmet işte hikaye yazıyor. Bana gösteriyor. Bana şey dedi. İşte abla dedi, ben dedi bunu yazmak istiyorum. Ben hikaye yazmak istiyorum. Bunu bu şekilde yapmak istiyorum. Ahmet'e şey dedim, hani lise öğrencisi. Bekle. Yani kalem tutuyorsan bile bekle, o sana zaten gelecek ama çok okuman lazım. Kelime dağarcığının olmadığı bir yerde, yani günlük 1000 kelimeyle 2000 kelimeyle konuştuğun zaman hiçbir değeri olmuyor yazdıkları. Kelime dağarcığının o kadar geniş olacak ki hani şöyle anlatayım kesinlikle. Aynen bu daha iyi oldu. Betimleme olacaksa. Bir ceket işliyorsunuz ve bir sürü ipleriniz, bir sürü rengarenk. Sizin oradan çıkartabileceğiniz renk şöleni bambaşka. Ama 5-6 renkle çıkartacağınız bir ceket sıradan olur.
Ben rengarenk iplerle bir şeyler yapmayı istiyorum. Ona da tavsiyem o. Zaten Bolu'daki Mustafa Şah Eşkıya ve Hevdil kitabının çıkma sürecindeki en büyük baştaki temsilci olarak, hani destekçi temsilcileri benim oradaki annem ve babam diyebilirim. Onlar bana çok yardımcı oldu. Zaten benim annem ve babam mevcut bulunduğumuz kültür ve koşullar adı altında bütün sıkıntıyı çeken onlar. Ama birinci destek onlar olsa da onların desteğini de yadsıyamam. O yüzden hani bir kitap armağan edilecekse zaten annem ve babama desteklerinden dolayı ilk sayfalarını onlara bıraktım.
Gerçekten çok keyifli bir program. Ağırladığım için.
Ben de çok memnun oldum. İlk programım hiçbir zaman aklımdan silinmeyecek bir an oldu. İlkler unutulmazmış. Bunda da sizin vesile olmanız, sizinle beraber olmak büyük bir keyif ve şerefti benim için.
Benim için de çok teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
Ben de. Efendim bugünkü programımızın sonuna geldik. Noktayı koyuyoruz. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Aşağıdaki açıklama kısmından sosyal medya adreslerimizi takip ederseniz çok seviniriz.